Bazı şeyleri bilirsen, onunla bilinir bazı şeyler.
Bazı şeyler
Gözünle doğru söylediysen, kulaklardan hiç silinmez.
gözümle doğru söylediysen. Ya ya hey hey ya buradayız lan. Dinle lan, hey hey, dinle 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 dinle, gel gel, sen de gel, sen de.
Bak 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 bak.
Cümlelerde olduk hep şifa. yirmi üçte ortalıkta gezine durdu boş silah. Meyledip yanımda durma canıma kastı devinim hale ekibi yollama. Bu orijinal, deviremezsin burada ikili dev çınar.
Gözlerinde korku hali, belası değil bunun bir hastalık. Yetişe gelme dur. Ben sorunlu cümlelerle başımı yakmışım. Sen huzurla gezine dur. Ben oyunun başındayım, sen tiratla oyala dur.
Gün döner mi hala, söylemekte fayda.
Kurtarınca kıymet et demiş ki söv rüyana.
İsterim ki paylaş, gördün her koşulda.
İsterim ki isterimle gitmek her yokuşta.
Baktım öyle olmaz, varsa böyle nokta.
Hayallerim buluşmaz. Kurma cümle onunla.
Cümlerinle uslan, öyle zor ki soracağız.
Takvimin zorunda. Sormadan da çak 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 çak. Ay ay ay. Ay ay ay. Ne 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 go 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 go. Gün sonunda gelen duygular bu fikri tanır. Sal kendini, kaygı etme, bağır. Söyle başını açtığın bu dertlerin mi ağır? Benim cılız sorunlarım sende dalgan gibi kalır. Kalır. Kaybolur insanlar, yan yana buluşurlar. Ele gelmez işaretin her bir tanesi rastgele savuşurlar. Kaybolur insanlar, yan yana buluşurlar. Ele gelmez işaretin her bir tanesi rastgele savuşurlar.
Ya ya gün biter kolay mı sandın? Ben az mı bekledim? Bu bir A I değil canım, ben saf bilinci yükledim. Heba ederse kendini bu yolda bak, küçük bir tiple aynı yerde aynı sonda, bence böyle bitmesi. Gör beni fena bu dakikam de yok bir dakikam. Yapmadıysam memnunum ben, hiç telafi yapmam. Üsküdar'dan atlamıştım, indim son duraktan. Yolda dönenler de oldu aklım her kulaçta.
Kaybolur insanlar, yan yana buluşurlar. Ele gelmez işaretin her bir tanesi rastgele savuşurlar.
Ey,
Kaybolur insanlar, yan yana buluşurlar.
kaybolurlar. Buradayız bak.
Ele gelmez işaretin her bir tanesi rastgele savuşurlar.
Ey.
Mission complete.
Welcome to my world.